Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir şey merak ettim. Niye bana yorum yazmıyorsun? Yazamıyorsunuz. Ya biliyorum. Ben de bunu yaşadım. Yazamıyorsunuz biliyorum. Yazmanıza gerek yok istersen. Ama yazabiliyorsanız lütfen yazın. Ecen ablamların yorumlarıyla geçiniyorum sadece. Neyse, bugün Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar 200.000 abonemiz olsun. Yüzümü göstereceğim. Bak cidden. Yemin bile edebilirim. Ama şu anlık etmeyeceğim. Bak yüzümü gösteririm. Hıyarcık onu. Ay. Ne yapsak biz şimdi, ne oynasak? Var. Geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, bilgisayarı açabiliyorsunuz. Ben bu sonu yapmıştım zaten. Ama sizin için yapıyorum. What you have ne yaptın? Olamaz. Niye bu kadar yavaş yaptın? Olamaz. PC. Neyse. Geliyorum. Arkadaşlar durun, ben böyle bir yer oldum. Hı? Karan sesiymiş ya. Korktum. Karanın sesi oysa. Gelin gelin şu paralarımızı alalım. Bunun sonunu yapmayacağız. Yaptığımızda ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Çal bakayım. Lan yanlış yere girdim. Çık çık. Orada ben korkuyorum işte. Bu yol kapalı zaten. Markete gidebiliyoruz sadece. Marketten başka bir yer yok. Her böyle oyunlarda da market oluyor sadece. Ben bir şey almadım. Valla. Ben marketi soymuyorum, haberiniz olsun.
Burada sahte para varmış. Sahte para aldım. Bir şey olur mu? He. Coca-Cola. Evde içelim mi bunu, annemiz uyansın.
Acaba pide yer misin sıcak gene?
Yok, şimdi video çekiyorum ne de ya. Evet, 60 liramız oldu. Başka bir şey alabilir miyiz? Bunu alalım. Bir de alabiliriz. Tam envanterimizde olmuş. Çakırda da gene evde içelim mi? Gazoz. Hayır hayır hayır. Dur, reset çekemiyor. Dur, ben bir şey yapacaktım ya acaba. Evde içsek ne olur? Bir şey oldu mu? Olmadı ya. Annemi uyandıracağım. Ben. Anne. Anne figürü. Ne desem artık. <laughs> Hadi arkadaşlar, ben direkt şey yapacağım. Hadi hadi. Acaba şey mi yapsak ya? Orada bir editing daha yapmış olabilir miyiz? Arkadaşlar ben direkt gideceğim şu. Annemizin parasını alacağız. Merdiven mi koyacağız? Markette merdiven vardı. Merdiven resmi var çünkü. Al şu 25 lira. Koş. Koş koş. 25 lira da olmaz mı? Ha, bu kadar az para görmedim. Evet. Şakırtata şakırtata. Bir dakika. Acaba para ödemeden çıksak? Çıkalım mı? Tamam neyse ya. Tamam.
15 Robux. Dışarı çık. Yatağımızın yanında açalım. Belki. Şu olabilir. Ya korkuyorum. Yatağımızda içelim. Sleep. Get you. Evet, normal sonumuzu yaptık. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Hadi bay bay, görüşürüz. Şaka yaptım ben. Arkadaşlar orada bir merdiven görmüştünüz. Hatırladınız mı? Buradaki merdivenden bir şey yapsak mı acaba? Hatırladığım kadarıyla orada bir tane adam vardı. Ben çok unuttum bunu, o yüzden. Ya unuttum derken hiç hatırlamıyorum. Arkadaşlar şaka yaptım. Şu direkt şey ve üst kattaki edinklerin harici hiçbir şey bilmiyorum. 35 lira aldım. Ama 35 tam da cuk diye oturdu. 35'e merdiven alacağız. Yukarıdaki karanlık adama soda vereceğiz. İlk defa bu edingi yapacağız. Gir bak. Param yetmez belki. Al şunu. Kola. Ama iki tane envanter alamıyoruz ya. Avcı. Hadi görüşürüz. Orada bekle. Allah!
Arkadaşlar ben bıktım ya. Neyse başka bir şey oynayalım hadi. Bir yolda bu oynayalım. <laughs> Arkadaşlar ben niye kapatmıyorum? Çünkü çok korkuyorum ya. Bir da boat. Bu ult yazdım. Bir yılda boat. Çıktı burada. Evet, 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 evet. Ama bak şöyle yapmışlar ya. Onların yaptığı oyunlar yoksa bunlar mı? Neyse Türkiye değil önce bu. Ay. Oo, ne güzel yerde bu. Arkadaşlar ilk başlarda biraz kasıyor, onu geçin şimdi. Yılda bot. Eskiler bilir. Tamam şimdi çekicimiz, boyamız. Bunu anladınız. Cetvelimiz var ve bu. Ankorumuz var. Ne yapsak acaba? İlk önce bir milleti trolleyelim. Gibi diyelim. Aa dur yanlış. UFO Samet Karataş'tan öğrenmiştim ben bunu. Arkadaşlar burada havada duruyor. Sadece bunları zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Burada hep blokları hep görünmez yaptım ben. Şurada iki tane motor var. Burada bir zemin var. Orada iki tane şey var. Burada hep ankorlarını, her şeyini ayarladım ben. Hepsini seç. Hayır. Lan.
Evet. Şimdi bununla milleti alacağız. Kırmızı takım yokmuş. Pembe ya da şu mavi takıma gidelim be. Mavi takımda kim varmış acaba? <laughs> Olmadı. Haydi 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 haydi. Hoppa. Gel lan gel gel. Tutturacağım. Tuttur. Hoppa. Ha! Ya! Pembe takımda başka birisi var. Neyse. Ezan okunuyor. İçeriye çektim. Evet, bu UFO. Bildiğiniz gibi bir şey değil. Buraya bir şu şey koyayım. Olmadı olmadı. Kendi alanım. Para kasma taktikleri yapalım. Evet arkadaşlar. Çık buradan. Anam. Uçan eve gitsek olur mu? Uçan evdeyiz. Burası güzel bir yer. Hadi içeride. Bir içeri geldik. Bir içerine. Biz fakir sandalyesinde oturalım. Hepsini seç. Ben boşluk bıraktım zaten buna. Bakın yere düştü abi. Bu ne ya? Sapsarı gözüküyor. Biraz sarıya boyayayım. Tam da şu renk. Çok da belli oluyor ya.
Zaten oldu. Her yere şey koydum ben. Kamera. Bakarsak şurada var bir tane, burada bir tane daha var. Kameradan kamerayı izleyebiliyoruz mesela. Aynen böyle. Kamerayla gezilen. Hayır hayır düşme. Hayır, hayır, hayır. İçeride gezebiliyorsunuz ama başınız dönebilir. Başınızın dönme olasılığı çok. Çünkü burası böyle bir yer. <laughs> Ah! Lan nasıl dışarı çıktım ben? Lan! Nereye geldim? Anam ay gözüküyor. Ay. Ay aman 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 aman. Ben buradan nasıl gideceğim acaba? Bu da bu da bu da bu da. Hayır çıkamıyorum. Olamaz. Neyse arkadaşlar. Tabletim çok ısındı. O yüzden biraz yani arkadaşlar bugün PUBG videosu da çekeceğim zaten. O yüzden haydi bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.